Selam. Sana kolay gelsin sana.
Sağ ol Osman.
He, ağaçları mı suluyor?
Evet, ağaçlarımızı da suluyoruz.
Ey maşallah, hortumu da getirmişsin.
Hortumu getirdik, ağaçlarımızı suluyoruz. Bundan sonra yapacağız.
Kaç metre ya?
yüz elli metre.
Tam yüz elli metre mi?
Evet, yüz elli.
Oo.
Böyle böyle suluyoruz.
Baya bir uzun ya.
Her tarafa yetişiyor.
Aynen, her tarafa yetişiyor.
Her taraf.
Sen arayı sula ya.
Suluyoruz abi. Geçen hafta ne dedim? Bu hafta sulayacağız. Suluyoruz.
Evet, sözünde durdun. Sen ama adam köyde bir faydası olmuyor.
Bize faydası yok abi.
Ee, elleri cepte geziyorlar.
Caminin önünde oturuyorlar aynı.
Evveli öküdün boş olur.
Por favor.
Ne vardı? Makarna sana oluyor. He. Kapıyı açabilir misin? Kapıyı açarsın. Sen sadece bir kürek getir ya. Bir tane kürek getir. Hemen getir de şunları etrafını açarım.
O zaman yarın bir gün veya haftaya bu ağaçlar buradan buraya kadar budanacak.
Sağ ol Burak. Budaması gerekiyor değil mi? Budama istiyor.
Evet tabi bu böyle olmaz. Şuraya kadar budayalım, hiç olmazsa bu bir de boya da verir. Tamamen genişler. Böyle çok şeyli duruyor.
Allah razı olsun Buracığım.
Bir, bir buçuk metre budayacağız şuraya kadar, şu boyda.
Pazar günü yapalım mı?
Pazar günü tamamen budayalım hepsini. Baksana böyle olmaz.
Tamam, pazar ben Ankara'da geleceğim.
Rüzgar geliyor ya, o yüzden kapşonu giymişiz.
Sağ ol Buracığım. Buranın selamı var sana. Bura Güler var ya.
Selam aleyküm.
Allah razı olsun Sergencim. Sen zaten köydesin bayram boyunca.
Ben de bir hafta boyunca buradayım. Bir hafta boyunca da konaktayım inşallah.
İki üç gün sonra yine sulu olmasa ya.
İki, iki, üç, iki gün sonra, iki gün sonra ama yarın bir budamaya geleceğim ya.
He? İki gün sonra gel.
Ben bu canımı sıktı böyle olmaz.
İçine silmedi değil mi?
Mesela şuraya kadar budanması gerekiyor. Bak buradan ta şuraya kadar.
Aynen ya.
Hepsi aynı boyda.
Aynı hizada olsun.
Daha güzel görünür.
Ne Merhaba Şeker, ne yapıyorsun?
Bravo, merhaba. Tuncay da burada.
Evet Tuncay abi. Tuncay abi ağaçları sulayalım ya.
Kolay gelsin. Biliyorum tabii, ağaç candır ya.
E can da kimse sulamıyor. Bizim köydekiler niye sulamıyorlar?
Ya yeni geldik ya. Bir göle seçim oldu.
Ya ne var ne yok.
Muhtarlık adaya gezi ayırdı.
He.
Ama muhtarlık ne için yapılır? Hizmet yapmak için yapılır.
Ne güzel. Yok hangi kendine ne oldu ya.
Amaç, amacımız o. Hizmet yap.
Yani ben
Bravo hani valla konuştu
Öyle
Vallahi ne yapalım? Bayrama geldik. Köyde misin? Bir hafta.
bu kadar da
Hatay'a mı gidiyor?
biraz altı iki ne var?
He ya az kaldı ya.
Ya muhtarlık tam zamanda.
Yani ya.
Evet, bu gidip uzatı şekilde değil.
Tamam.
Tam yok değil.
Hadi bak. Veya geçen seneden başlasaydı. Bu hortumu şu tarafa atsana.
Yani istersen sen şöyle dön gel. Ama Şenol, ay bağala bu xeyr disan verin ya.
He. Normal bir son o.
Gel iki gün sonra geldiği zaman.
Öyle artık sulayacağız ya, biz o çeşmeyi sonradan şey yaptık ya. Hortumumuz var.
He?
Aynen.
Hortumumuz var. Çeşmeyi taktık tamam artık. Sulama işi sıkıntısı kalktı.
Kalktı mı diyor.
Öyle traktör mraktör ara. Tank getir yok.
Millete hayran, kurban hayran.
Hadi.
Getir getir çabuk.
Tak hortumu sula.
Allah razı olsun Recep. Sağ olun. Ver ver aşağını. Haftaya pazar günü kilit taşları döşenecek. Kumları da getirmişler. Yani bayramdan sonra oluyor değil mi Şenolcuğum?
Evet. Bayramdan sonra millet bayram bayramdan.
Bayramdan sonra Şimdi Şenol sen yarın budama işini yapacak mısın?
Evet, yarın budama işini yapacağım inşallah ya.
Şeylerin var mı? Malzemelerin var mı?
Var var hepsi var.
Makas, şey, testere.
Makas var, her şey var. Her şey.
Aynen budama istiyor ya alttan.
Alttan ta bak bir baksana ya. Şu şuraya kadar budanacak.
Ha fazla da ileriye gitme ya yukarıya.
Yok canım şuraya kadar ya. Ondan sonrası güzel.
Buraya kadar mı? Çünkü ağaç baya büyük ya.
Du duvar var ya, duvar seviyesine.
He. Şenol sen bana ver sana zahmet. Az bir şey şöyle hafiften aç. Hafiften aç da su birikintisi olsun.
Osman abi. Osman abi kilitleyemedim, kapattım ama.
Tamam kilidi ver bana. Az bir şey aç Şenol.
Kilitledim.
Heh, daha peki. Tamam şöyle fazla açma ya Şenol. O tekrar su birikintisi olsun yeter Şenol.
Buraya gerek yok.
Gel.
Buraya gerek yok.
Tamam o, o kadar fazla gerek yok.
Ne da yok, öbürlerine de yok zaten. Boşuna geliyor. Tut bakayım bir şey. Merhaba. Merhaba ablacığım. Evet abla tanıdım. Ablacığım kapalıyım. Pazar günleri kapatıyorum ben evet. Yok genel anlamda her pazar kapalıyım.
Abi kuş girmiş içeri.
He. Kuş mu? Çıkarttınız mı?
He?
Güvercin mi?
Kapalıyım.
He?
Valla bacadan giriyorlar o zaman.
He, bacadan giriyor burada.
Onu kapatalım ya. Fethi abiye söyleyelim de.
Sağ ol, Allah razı olsun. İyi akşamlar.
Çünkü şu bacadan giriyorlar.
Yani bunlar zaten açık.
He he onların hepsi aç.
Götüreyim mi Osman abi şunu?
Neyi?
Götürsün götürsün.
Bunları götüreyim mi?
Valla bitti mi? Yeter mi? Tamam götür yerine koy, kilitle, kilidi götür.
Ya, dört ve kapı kadar handarindir. Allah razı olsun Celal abi. Ya. Ayakkabılar da görmüş ya. Allah razı olsun Resul abi.
Osman abi şuradan giriyor.
<clears throat> Oradan mı girdin? Bunu kapatmak lazım ya.
Öbür taraftan da giriyorlar.
Koydu mu beli?
Hı hı.
Tamam, kilitle şey yap.
Osman abi sen bir kilitlesene.
Çek onu. Kilitlendi.
Ver.
Heh. Devam.
Ben öyle. Ağaçlarını şu.
Şener'cim ne yaptın?
Vallahi suluyoruz, az kaldı. Bu taraf bitti, şu taraf bitti.
Hmm.
Tek taraf kaldı karşıya. Bunları sulamıştık zaten.
Zaten su da var, hortum da var artık.
Su, hortum, her şey var da artık sulama işi kolaya bindi. Yok tank arıyorduk. Traktör arıyorduk.
Ben şunu anlamıyorum yani köyde oturup da niye hizmet etmiyorlar yani.
Vallahi
Değil mi? Hayır nasip işe.
onlara sormak lazım ya.
Hmm.
Ya nerede gördük ki şimdi görelim ya. Ya artık gençler.
Aynen ya.
Gençler de ortalıkta yok ya.
Bayramda gelirler artık ya.
Bayramda bayrama gelecekler.
Hmm.
Bize, bizim için geliyor. Ama yapıyorlar Allah için. Ben eminim. Murat abi katılmadı mı Murat abi?
Murat abi görmedim ya.
Ne haber genç? İyi misin?
Bayram abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hayırlı olsun tekrar.
Sağ ol, teşekkür ederim. O çöpleri de içeri attık tamam.
Kaldı mı bir şey?
Yok yok bir şey kalmadı.
Sadece sulama.
Evet, sulamayı bitirelim.
Burayı yaptık mı tamam.
Yarın da şu şey direkleri çekeriz öyle.
Şu arkaya mı atacağım?
Ya direkleri de şuraya attık tamam ya.
Nereye? Şu araya mı?
Aynen.
Şenol yarın burada olacak abi. Budama yapacak ya.
Bu ağaçları budayalım abi.
Nereye bu diyeceğiz?
Ağaçları altları var ya.
Ha bu buraya kadar budayalım.
Ha bir de kireçlerim alttan şöyle bunları ya.
Aynen. Güzelce ne de kireçleyelim, doğru diyor. Çünkü böyle, böyle olmaz yani. Duvar seviyesinde var ya tutuyorum.
Aynen aynen.
Kaç tane ağaç kaldı? Bir yeter kaldı değil mi?
Sadece şu cephe kaldı.
Oraya kaldı abi. Onlar kolay. Oranın toprağı biraz yumuşak biliyor musun abi?
Tamam.
Çamlar önemli bizim için abi. Çam su ister.
Senin işin bittiyse sen git bana.
Ben şu yukarıdaki ağaçlara bir bakayım.
He sen, sen git.
Geleyim.
Şimdi Bayram abi su var, hortum da var.
Suda güzel.
Artık iki günde bir sulayacağız.
Tabii tabii buradayız, sularız yani.
Şenol da zaten burada bayrama kadar sular. He Şenol?
Tamam.
Aynen aynen ben buradayım bir hafta boyunca.
Zaten bayramda bir iki gün şurada bir duralım da şu sağa sola bir çekim güzel verelim.
Aynen.
He şu gençler gençler toplansın. Kalabalıklaşalım.
Tamam hadi ben şu yukarı bir kontrol edeyim, görüşürüz ya.
He he.
Tamam hadi görüşürüz abi.